Berke Barajı'na balık avlamaya geldik. Şu an arabadan indik. Yürüyüşe geçtik.
He?
Güzel bir doğa yürüyüşü yapacağız.
Ya ha tamam. Ha. Aynen.
Evet Turan Bey, görüşlerinizi alalım.
Görüşlerim doğa harika. Ekip güzel.
Evet.
Ee, öğleden sonra da büyük ihtimal uçacağız.
Vay.
Ee, güzel bir gün olacak.
Çok iyi. Evet. Araba iner mi sizce?
Yine şoför.
Şu anda arabayla.
Bura kötü zaten şey.
Evet, Hacı Ahmet Bey, merhaba, hoş geldiniz.
Abi ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Şimdi trekking yapacağız.
Aynen.
Doğa yürüyüşü. Arkadaşlara gittiğimiz güzergahı e, gösterelim. Yukarıda Berke Barajı var. Berke Barajı'nın gövdesinin altına ineceğiz. Birçok Düziçili vatandaşımız bu bölgeyi bilmiyor. Onlara bu videoyla tanıtacağız. Turan Bey, Mehmet ve Süleyman zıpkıncımız. Onlar bugün bize balık vuracak, balık yedirecekler.
Aynen inşallah. Hepimiz sığar mıyız? Android'i hiç bilmem ben.
Doğa severlerin görmesi gereken yerlerden bir tanesi Berke Barajı'nın gövdenin altı. Doğa yürüyüşü yapmak için çok güzel bir bölge. Etrafımızda yüksek dağlar var. Berke Barajı'nın gövdesini şu an karşımıza aldık. Gövdenin altına doğru yürüyoruz. Arkadaşlarımız arabayla geçtiler şimdi. Biz yürüyerek gidiyoruz. Gövdeye doğru yaklaştık şu anda.
Barajın gövdesine doğru yaklaştık iyice. Fazla bir yolumuz kalmadı. Buraya dört çarpı dört araba gelebilecek şekilde yolu var. Fakat en güzel buraya yürüyüş yapmak, doğa yürüyüşü yapmak. Arkadaşlarımız arabayla buraya kadar geldiler. Buradan yürüye, yürüyerek geçtiler. Biz yürümeyi tercih ettik. Ahmet Bey'le. Ahmet Hocam, Ahmet Hocam Ankara'dan geldi buraya.
Yürümek daha keyifli. Eskişehir abi.
Eskişehir'den gelmiş, özür diliyorum. Sırf bu doğayı, bu doğanın güzelliğini görmek için Eskişehir'den buraya gelmiş. Günün belli saatlerinde buralarda yaban geçileri yayılıyor. Su içmek için aşağılara kadar iniyorlar. Doğada mis gibi kekik kokusu var. Çam kokusu var. İnsanlar burada balık avlıyor. Bölgeye kendine has bir balığı var. Çok lezzetli. Zerde balığı var. Şu anda gördüğünüz gibi balıklar altına dönüyor. Bembeyaz. Barajın gövdesinin son noktasına kadar geldik. Burası Berke Barajı'nın gövdesinin altındayız. Geldiğimiz istikamet kaplıcaların olduğu yer.
Gördüğünüz gibi şu anda bu bölgeye has zerde balığı. Avcılar holtayla, zıpkınla bunları avlıyorlar. Bu bölgede yiyip gidiyorlar. Berke Barajı'nın son noktası. Burası gövdenin altı. Evet, doğa severleri buraya davet ediyorum. Irmağın dibine kadar geldik şu anda. Burada konaklayacağız. Arkadaşlar balık tutacak. Burada balık yiyeceğiz.
Hadi telefonu çekmiyor mu?
Evet, Sait Bey hazırlık yapıyor.
E yenge aradı.
Süleyman.
E o da full çekiyor.
Bu bölgede orman yangınları nedeniyle kesim yapılmış. Kesimden dolayı buraya kadar yol vurmuşlar. Arkadaşlarımız şu anda zıpkınla balık avlamak için uğraşıyorlar. Şu anda Mehmet Usta zıpkınla balık avlıyor. Bugün bize balık yedirecek. Arkasında Turan Bey.
Su cam gibi. Çok temiz akıyor. Bu suda yüzmek bile bir güzel. Evet Mehmet hocam zıpkınla balık. Vay. Şov yapıyor Mehmet hocam. Ellerine sağlık. Bir de suya atlarken çeksek.
Şey aramadı mı daha komutan?
Telefon kimde? Benim.
Doğru baksan gelirdi belki adam.
Kimde telefon?
Süleyman'daydı.
Şimdi gelene kadar bayağı süre aldı. Yok lan kalkacak telefon ya.
Valla balığımız pişiyor Hacı Ahmet.
Balık bayağı ya.
Ulan bitti mi? Bu balık hazırlanıyor.
Alusa.
Evet, Süleyman balık şovu yapıyor.
Abi çay bardağını niye getirdi lan?
Süleyman eline sağlık. Çok güzel pişirmişsin.
Afiyet olsun.
Turan Bey götürüyor balığı. Hacı Ahmet hocam nasılsınız?
İyi abi.
Beğendiniz mi burayı?
Güzel.
Evet, Sait balık yiyip yiyip suya atlıyor.
Ha, atladım evet. Atlamam ben de soğukta biraz.
Mehmet Bey götürüyorsunuz balığı.
Daha balık yiyor musun?
Yok yok. Lan iki tane daha alsana.
Kedimiz yok.
Ha, iki tane Mehmet şuraya ayırdım.
Kedimiz de olsaydı doyardı.
Sen yiyecek misin başka?
He.
Tamam. Ya veririz, atarız sıkıntı yok. Ha ben şunları da alabilirim.
Yer, yer var onun.
Mehmet kardeşimiz daha balık avlıyor.
Ya şunlar soğudu, şunları al da ye.
Evet, görüşünüzü de alalım.
Biz burada mutluluğu yakalayabiliyoruz arkadaşlar.
Balık sonrası semaverde çay.
Değil mi?
Ona göre davranır. Sor. He tamam. Sen sor be. Valla eee sürer ya. Sürer. Yani. Sen tamam. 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 Tamam görüşürüz.
Ilıca'ya gelmişler mi hiç?
Bilmiyorum valla. Ulan az
Ilıca'nın içinden geçtiler.
Balık sonrası semaver çayı.
Başka isteyen?
daha sonra hep sordu olursunuz.
Evet, semaver çayı.